bir sıfır başlıyor winner e, bracket'tan yükseldiği için D P Smas. E, galiba bu sefer Adex arıyor. Evet. Başladı. E, Smas'ın bana invite atması gerekiyor. Evet, başladı. Smas'ın oranın bana, hatta ben attım galiba ona invite. Atabilir mi? Smas'ın bana, ha tamamdır. Okey okey, her şey okey. Tamamdır. Yayını sunmaya devam ediyorum. Attım, bay bay. Evet, şu anda iki elde görebiliyoruz. Mech Mage oynamayı seçmiş Smas. Frostbolt'u ve Tinkertown Technician'ı Technician'ı var elinde. Dizde direkt Dizde Cogmaster'la başlamış. Druid'imiz ise Sherlock ise Wild Growth'unu açarak klasik bir yeni eski Ramp Druid de böyleydi gerçi. Ramp Druid açılışı yapmış. Adını Smas Portal'dan biz çekmesinden mi kaynaklı? Kesinlikle. Her şeyimiz Smas. Her şeyimiz yanlı, yanlı yayın. Sen kaçıncı turda elendi söyleyebilir misin? Kankim olur kendisi. Kaçıncı turda elendi? Onu da arada çıkarıp söyleyeyim. Ee, ilk turdan elendi. <laughs> Alt chart'ta da Losers Bracket'ta da ilk maçta elendi. Evet, bakıyoruz. Mech Warper çekti. Burada ise kombonun ilk kartı var Ramp Druid'in. Ancient of Lore'u, Sylvanas'ı ve Wrath'ı var. Wrath'ı hemen kullanacağını sanmıyorum. Ama temizlemek için de önemli. Şu an bütün her şey Smas'in turunun nasıl geçtiğine göre şekillenmeye başlayacak. Ama Smas bütün olağanca agresifliğiyle saldıracağını düşünüyorum ben. Ki şu an buna hangisiyle? Hop. Bire düşürdü atağını.
Runs out on me.
Bir şey düşündüğünü planlıyorum açıkçası. Swipe'tan korudu. Kesinlikle swipe'tan korudu. Mükemmeldi. Swipe gelse iki bir iki bir ikisi birden gidecek. Swipe'tan korudu ve rakibi şu an e, daha farklı bir şey yapmalıyım diyerek ne düşündüğünün dışında bir şey düşünecek. Çünkü swipe'ı normalde atıp iki bir bir iki bir iki gidecekti. Bu da bir canı kalacağı için bu da ölecekti. Önceki mantığına göre. Şimdi swipe atsa pek bir value durumu yok. Bir kart remove. Rat'la kaç vuracak? Kart mı çekecek yoksa üç mü vuracak ki üç vuracağını düşünüyorum. üç vurup Shapeshift Hero Power ile alıyor.
Birkaç turn daha dayanması lazım. Ee, smas Plotted Shredder çekti. Aa, telaffuzlarına zorlandım bilmiyorum. Burç da gelmiş. Hoş geldin Burç. Smas ayık aynen. Sadece çalıştı. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Çünkü remove'lasa da sahnesine tertemiz kalacak. Innervate ardından bir Ancient of Lore mu göreceğiz şu an? Şu an çok görebileceğimiz bir sahne ama e, Sherlock ilk turda sıkışmış gibi gözüküyor. Tekrar belirteyim. E, teşekkürler Roland. Aa, Roland. O Roland mı acaba? E, yabancı bir oyuncu. Da Türkçe hiç bilmiyordu. Neyse. Teşekkürler. Smas bir sıfır önde. Winners Bracket'tan çıktığı için Best of five ve bir sıfır önde. Innervate Ancient of Lore mu görüyoruz? Evet. Ee, can çekmesi mantıklı olabilir ama elinde kart olmadığı için tabii ki kart çekiyor şu anda. Ee, çünkü Mage, Mech Mage bildiğiniz üzere fazla bir hasar çıkartıyor. Fireball çekti. Fireball'u üzerine mi saklayacak yoksa yapıştıracak mı Ancient of Lore'a? Şu an bunu bekliyoruz. Mechwarper hala elinde tutuyor bir tane. Onun dışında Spare Parts'lardan Whirling Blades artı bir atak, Stealth ve uh, Swap Minions Attack and Health tutuyor. Reversing Switch.
I wonder.
Gayet güzel kartlar bunlar. Hangi saygısı banlıyoruz? Neyse olmadan yani hemen banladım. Yani Burç'ta olsa bizde ayrımcılık yoktur. Online turnuva bir tane düzenlemeyi düşünüyoruz arkadaşlar ama ee, bakalım. Şimdiki plan. Oo, direkt kafaya çalıştı. Elinde hala dört mana mevcut. Swipe atsa da şu yaşayacak. Mechwarper'ı çıkartayım mı çıkartmayayım mı diyor. Smas.
Time runs out on me.
Mordaklı. Ama slow moddan çıkartacağım. Keçi gelirse tekrar slow moda alacağım.
Hmm.
Abi slow moddan çıkmıyor. Daha da slowlaşıyor. Açtım slow modu ama takibim çok zor olursa tekrar kapatmayı düşünüyorum. Hele küfürler akarsa orada. Stealth'e verdiği için abi çok iyi ya. Ne? Tamamdır. Teşekkürler Mordriger. Ee, swipe var elinde şu an e, removal olarak düşünüyorum. Ben de düşünüyorum aynı zamanda. Onu temizledin, eyvallah. Şu an ne atsa G G gibi gözüküyor oyun. Hesaplayamadım şu an artı bir şey. G G. İlk oyunun galibi.
I have no time for games.
Şimdiden söylemenin kolay olduğu bir oyun. Ee, well played'ini verdi.
Well played.
Loot'unu çekti. Loot Loot'unu çekti.
Ve Fireball, ardından da yeni Mech kartımız Throttle Shredder'la vurdu, gol oldu. Ee, spam yapanları kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten spam'a ihtiyacımız yok şu an. Ee, Sherlock şu an smas iki sıfır önde. Sherlock sıradaki desteği seçecek. Ardından tekrar maça başlayacaklar. Sherlock ve smas ikisi de gayet iyi oyuncu. Gayet e, bayağı ünlü simaları yene yene buraya geldiler. Turnuvanın en güzel yanı, onu söylemeyeyim. <laughs> Ünlü Crank, ünlü H V A oyuncusu Junk'tı yendi.
You asked for it. My magic will tear you apart.
Söyleyeyim dedim artık. Bir Mirror Match, e, Mirror Match gördük. Evet. Çok güzel. Abi işte slow moddan bir açıyoruz. Bu arkadaş geri geliyor. Hala arkadaş diyorum ben kendisine. Niye diyorum hiç bilmiyorum. Op vereceğim bir de herkesi banlayacak. Aynen, smas iki ultisini kullandı. Şunu sahne düzenleyebiliyor muyuz? Aa, çok güzel ama manayı göremezsiniz. Şöyle kalsın. Tamamdır. Oyun Guru'yla beraber <laughs> düzenlediğimiz, daha doğrusu Oyun Guru'nun düzenlediği, benim sunumunu yaptığım turnuvanın şu an ikinci maçını, final maçının ikincisini izliyoruz. Sanırım Masus'a yetişemeyebilir. Şu an bir mirror match var. Mirror match up. Eşyada yok. O- Ahmet turnuvayı olur. <laughs> Bakalım. Şu an turn Smash'te değil mi? Evet, Smash'te. Smash'te değil, pardon, Sherlock'ta. Terse aldım bu sefer. Sherlock da dedi ki senin mage'in varsa benim de aynı destem var. Ben de yaptım. Ben de oynarım dedi. Şu an yapabileceği elindeki kartlara göre sınırlı hareket var. Ancak ve ancak çok sevdiler yayını. Ben çok sevdim. İzleyici kitlesi çok güzel. Smash Boys. Görebiliyoruz. İkisini de eğer ekliyse görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, ama müsaade vermediği sürece kaybediyor. Evet, e, Enoetron'u yok etti direkt. Ki bunu bekliyordu. Manasını ona harcatmak istedi. Smash. Smash yine kontrollü gidiyor ve çektiği kartlar gayet güzel, gayet efektif. Snow Chugger'ını çekti. Spider Tank karşısına indi. Tekrar Smash'te turn. Üçüncü manadayız. Üçüncü turn değil, üçüncü mana. Aynen öyle. Werewolf açıkladı çok daha temiz bir şekilde. Benim biraz kafam şu an turnuvaya odaklı. Fire Blast'ı nereye attığını merak ediyorum. Spider Tank'e. Mükemmel. Mükemmel. Gayet mükemmel. Çünkü Spider Tank'le neyi remove'lamaya çalışsa e, zaten o key'i vuracağım diyor ama Goblin Blast Mage var Sherlock'un elinde. Goblin Blast Mage'i açıp dördüne birden bozarsa, ki şu an o da ona bakıyor. Smash de kartlarını inceliyor.
Hani bunu mu atsam dördüncü turdayız. Bunu mu bunu mu bunu mu bunu. Dördüncü turda şu an dört, üç farklı cevabı var.
Hmm.
üç farklı cevap. Evet, Blast Mage nerelere vuruyor? Vay be. Helal olsun ama şuna bir tane daha vursaydı helal olsun diyebilirdim. Ee, Orhan'dayız şu an. Orhan için zor bir karar. Şunu bunu atsa her türlü o damage'i yiyorsun. Ama bu e, Frost yediği için, Frozen olduğu için şu an bir sonraki turn çözülmüyor diye biliyorum. Ancak emin olalım yani öyle bir durum olduğunda bunu remove'lamazsa. Selam Figen, hoş geldin. <laughs> Misafir çocuğu değil, adamın misafiri. Evet, aynen bahsettiğim gibi. Kendi turn'ünde atakla Frost derse bir sonraki turn'de Frost'sun. Kendi karakterin için de geçerli bu. Silahla vurursan. Sen Smash'e bas parayı. Aynen. Fujitora da hoş geldin Kaan. Artık tüm community ile zaten Lesanders hoş geldin. Böbreği satın Smash'e basın. Blast Mage iniyor bir tane daha. Erken inmesi doğru muydu acaba? Onu göreceğiz. İki vurdu. Umdu ki ona daha güzel vurur. Oh, face. Smash'in bir önceki yaptığı turdaki gibi davranıyor şu an. Aynı oyun tarzı çünkü daha elindeki kartları değerlendirmeye başlayacağı alana girdi. Ee, bence Frost'unu kullanacak. Oo, biraz şanssızlık oldu. <laughs> Teşekkür etti. <laughs> Bunun karşılığında bir tane şey göndereceğini düşünüyorum şu an. Ee, emergency acil soğutma desteği işte vesairesi. Teşekkürler Güvenç abi, hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Freeze me. Dışk. Tabii ki damage yemek istemiyor şu an Orhan. Smash sönmez. Tabii. Yok yok, şundan bahsediyordum. Şundan bahsediyordum. Onu açıklayayım yanlış anlaşıldıysa. Karşında sana Frost verecek bir adam var. Ee, mesela atıyorum Water Elemental. Ona silahla vurursam e, bir sonraki turn hani geçmiyor direkt. Aynı şekilde Minion'da da geçerli bu. Ondan bahsediyorum. Snow Chugger'a vurduğunda e, bir buçuk turn aslında yiyorsun. Okuyamadı. Neyi kaçı, bir şey mi kaçırdı? Neyse. Şu an yine güzel droplu kartları var ancak e, ne yapacağı konusunda daha detaylı düşünüyor. Smash'la görüştüm demin, dediği şey şu, yani önemli bir maç varsa ip kapana kadar bile düşünürüm. Çünkü oyun, oyun tamamen düşününce çok farklı hareketler çıkarabilecek bir oyun. Ve Frostbolt'unu çekti şu an Sherlock. Bu maç gayet güzel ilerliyor. Artık spell damage artı bir ve yeni bir Cogmaster çekti.
Tabii ki dördü vurdu. Goblin Blast Mage'i aldı şu an. Şu an yeterli damage'ı olacak mı Lethal? Ee, bu öldüğünde tekrar gelir vesaire. Bununla evet, tırırıt tırırıt tırırıt. Şu an çok avantajda gözüküyor. Ee, bu sağdan yok olmazsa ve bunun yanında sağdan yok olmazsa bu kesin elde. Çünkü kart çekme mekaniği olarak herhangi bir şey yok. Ben ne yapardım? Ben bir şey yapamazdım herhalde. Smas'in daha mantıklı düşüneceğini, kat kat daha mantıklı düşüneceğini düşünüyorum şu an. Düşüneceğini düşünüyorum. Zaten Hearthstone oynaya oynaya bu hale geldik. Artık düşüneceğini düşüne düşüne o bunu alsa ben bunu yaparım. Şu an bayağı gö- dikkatini oyuna vermiş bir şekilde iki sıfır önde. Bu maçı alırsa final galibimiz oluyor kendisi. Orhan Smash Sönmez. Evet, ben de bekliyorum şu anda merakla. Ee, çünkü yeri remove'lamaya çalışsa bile yetiyor mu diye bir hesaplama yapmak istiyorum. Yetmiyor. O da bunu hesapladı zaten. Ve concede verdi.